Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı ve çok beğeneceğiniz şerbetli bir tatlı tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Tatlıyı yapmaya öncelikle şerbetini kaynatmakla başlıyorum. Çünkü bu tatlımızın şerbetinin soğuk, tatlının da sıcak olması gerekiyor. O yüzden öncelikle şerbetinden başlamanızı tavsiye ederim. Şerbeti için tencerenin içerisine 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı suyu ekledim ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Çeyrek limonu da şöyle 1-2 damla damlattıktan sonra şerbetin içerisine ekliyorum ve şeker eridikten sonra kaynamayı bırakıyorum. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını en kısa getiriyorum ve burada da 20 dakika kadar kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Tatlının hamuru için yoğurma kasesinin içerisine 200 gram tereyağı ya da isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tatlımızın biraz daha gevrek olması için 1 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım ama hiç fark etmez, elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ve bir adet yumurtayı da ekledikten sonra şöyle malzemeleri elimle karıştırıyorum. Eklediğim malzemeleri şöyle macun kıvamına gelene kadar elimle yoğurduktan sonra kalan malzemelerini ekliyorum. 1 su bardağı irmik ve 1 paket kabartma tozunu da ekledikten sonra azar azar unu ilave etmeye başlıyorum. Ben hamur için toplamda klasik su bardağı ile 3,5 su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi unun kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösterebiliyor. Lütfen kontrollü ekleyelim. Güzel bir sonuç alabilmemiz için tatlının hamurunun yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Aksi takdirde tatlılarımız istediğimiz gibi olmayabilir. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Hamuru yoğurduktan sonra cevizden biraz daha büyük bezelere bölüyorum.
Dediğim gibi cevizden biraz daha büyük 22 adet beze yaptıktan sonra kalan hamurun içerisine ince ince kıydığım bir su bardağı ceviz ekliyorum. Cevizin ardından bir tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. Tarçın miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben tatlının iç dolgusu için ceviz ve tarçın kullandım ama tabii ki de arzu ederseniz fındıklı, fıstıklı da yapabilirsiniz. Eklediğim ceviz ve tarçını ayırdığım hamurun içerisine güzel bir şekilde yoğurup yedirdikten sonra 22 eşit bezeye bölüyorum. Bütün bezeleri aynı şekilde yaptıktan sonra tatlının şekil verme aşamasına geçiyorum. Hazırladığım bezelerden bir tanesini alıyorum ve parmaklarım ucuyla hafif dokunuşlarla biraz büyüttükten sonra hazırladığım diğer bezelerden bir tanesini tam ortasına ekliyorum ve parmaklarım ucuyla kapatıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Hazırladığım hamuru baş parmağımla şöyle en üstten biraz bastırdıktan sonra bir kürdan yardımı ile videoda izlediğiniz gibi şekil veriyorum. Bir taraftan kürdanla şekil verirken kendi ekseninde parmaklarımla hamuru çeviriyorum. Baş parmağımla bastırdığım yere de bir tane fındık ekliyorum ve tatlımızın son şekli bu şekilde. Sizin de gördüğünüz gibi çok güzel gözüküyor. Aynı işlemi isterseniz elinizle, isterseniz de bu şekilde bir tahtanın üzerinde de yapabilirsiniz. Evet, sizin de gördüğünüz gibi tatlının yapımı gerçekten çok pratik ve görüntüsü de çok güzel oluyor.
Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Bildiğiniz üzere abonelik tamamen ücretsiz. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, bütün tatlıları aynı şekilde hazırladıktan sonra daha önceden ısıttığım 180 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Evet, benim fırınımda 35 dakikada istediğim gibi pişti. Sizin de gördüğünüz gibi altı üstü de çok güzel kızarmış. Ve hiç bekletmeden tamamen soğumuş şerbeti fırından çıkardığım sıcak tatlının üzerine döküyorum. Evet, gerçekten bu aşama çok önemli. Güzel bir sonuç alabilmemiz için sıcak fırından çıkmış tatlıyı tamamen soğumuş şerbetle buluşturmamız gerekiyor. Benim zamanım olmadığı için çekimi bitirmem gerekiyordu. Sadece tatlıyı 2 saat dinlendirmeme rağmen neredeyse şerbetini tamamen çekmişti. Size tavsiyem, bu tatlıyı yapacaksanız bir gün önceden yapın. Şerbetini tamamen çekiyor ve dinlendikçe inanın daha güzel oluyor. Bu aşamada tamamen özgürsünüz. Benim evde ceviz kalmadığı için Antep fıstığıyla süsledim. Gerçekten bu şekilde de çok güzel oldu. Bu tatlının bir özelliği de kolay kolay bayatlamıyor. Bir haftada bekletebilirsiniz. İnanın lezzetinden, tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Evet, bugün sizlere hiçbir yerde göremeyeceğiniz çok farklı bir tatlı tarifiyle geldim. İnanın lezzeti harika. Denediğinizde sizler de bana hak vereceksiniz.
Farklı lezzet, aroma sevenler bu tatlı tam sizin için. Mutlaka bir kere bile olsa denemenizi tavsiye ederim. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.